Merhaba arkadaşlar. Projemize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu videomuzda pop-up menü hazırlayacağız. Bunun için ilk önce pop-up sayfası oluşturmamız gerekiyor. Bu yüzden File'a gidiyoruz. File'dan New'e tıklıyoruz ve yeni bir page oluşturuyoruz. Page'imiz standart olacak. En üstte blank var. Blank'i seçiyorum. Oka tıklıyorum arkadaşlar. Evet. Oluşturacağımız sayfa karşımızda. Bunun için ilk önce bir butonu koyuyorum. Bir buton oluşturacağız. On off olacak şekilde. Bu boyutlarda ideal. Evet, bold seçiyorum. Yazısını on seçiyorum. Ve butonumuzu text'ine on yazıyorum. İlk önce on butonunu hazırlıyorum. Uygula diyorum. Evet, çok güzel yazısı gözüktü. Sonra input'a geliyoruz. Down seçiyorum. Düştüğünde çalışacak. Ve buraya ise tanımlaması için yazıyorum. Ve bu on butonu olduğu için çalışır durumda. Yani bir olduğunda çalışacak. O yüzden bir yazıyorum. Bu butonu nereye yaptığımız belli olmadığı için birin etrafında soru işaretleri var. Onu belirteyim arkadaşlar. Uygula diyorum. Tamam'a tıklıyorum. Şimdi bundan bir tane daha yapacağım için C T R L C, C T R L V yaparak kopyalıyorum. Çift tıklıyorum. Evet. Bu butonumuzun ismi off olacak. Off butonu. Yine down. Ama bu sıfır olduğunda durduracak. Çalışmayı bitirecek. O yüzden sıfırı koyuyorum. Uygulama ve tamam diyorum. Evet. Şimdi on, on ve off butonları tamam oldu. Şimdi bunu bir pop-up'ın pencere olarak düşünün. Hayal edin aklınızda. Öyle olacak ama şu an görüntü olmadığı için hayal etmemiz gerekiyor. Bu pencereyi bir tuşla kapatmak istiyorum. O yüzden altıda bir tane buton ekleyeceğim. Şu boyutlarda bir buton ekledim. Bu butonda ise bir yazı olmasını istemiyorum. Bir sembol, çarpı sembolü olmasını istiyorum. O yüzden sol taraftan tipten text yerine sembolü seçiyorum. Buradan set'e geliyorum. Ve misc ikide, evet, misc ikiden bu sembolü seçiyorum. Oka tıklıyorum. Evet. Sembolümüz hazır. Uygula diyorum. Geldi.
Bunu ise down olduğunda yine insert function'a geliyorum. Buradan arkadaşlar Win Free'yi seçmem gerekiyor. Altta olması lazım. Win Free, evet. Evet, burada. Tamamdır. OK diyorum. Uygula diyorum. Tamam'a tıklıyorum. Bu butonumuz da oluştu. Şimdi on ve off butonların yanına iki tane L E D tanımlayacağız. Butona tıkladığımızda L E D'in rengi değişecek ve butonun tıklan, tıklanıp tıklanılmadığını belirtecek. Bu yüzden yine sağdaki menüden sembol sete geliyorum. Onun yanına sembolümüzü koyuyorum. Evet, sembolümüz geldi. Sete geliyorum. Sembolümüzün ismi Light Round Large olması lazım. Large, aynen Light Round Large. Off konumunda gray olmasını istiyorum. Renginin gri olmasını istiyorum. Ok'a tıklıyorum. Set'e geliyorum. Yine Light Round Large. Çalışırken ise tabii ki de green olmasını istiyorum. Ok'a tıklıyorum. Tamamdır. Ve diğer butonlarda yaptığımız gibi yine çalışır durumda olduğunu göstermesi için bir yazıyorum. On L E D'i, onun L E D'i olduğu için bir yazıyorum. Off'ta ise sıfır yazacağım. Kapalı olduğunu belli edecek. Uygula diyorum. Tamam diyorum. Bundan bir tane daha yapacağım. Off için. Alta kaydırdım. Çift tıklıyorum. Evet. Bunu dediğim gibi off olduğu için sıfır yapıyorum. Ve bunun rengini kırmızı seçiyorum.
Uygula. Tamam diyorum. Şimdi bunların üstüne bir numeric pad ekleyeceğim. O yüzden yandan digit'e getiriyorum. Buraya koyuyorum. Evet. Bu bizim ikinci değişkenimiz olacak. O yüzden içerideki yazıya iki yazıyorum. dört digit seçiyorum. Uygula diyorum. Tamam diyorum. Evet. Oldu. Biraz boyutunu büyütelim. Net gözüksün. Tamamdır. Güzel oldu. Şimdi arkadaşlar bu bu şekilde durmaması gerekiyor. Bunun etrafına bir çerçeve oluşturması için bir dikdörtgen oluşturacağım. Şu şekilde bir dikdörtgen oluşturuyorum. Evet. Dikdörtgenin çevre kenarlarını kapatıyorum. Uygulama diyelim. Aynen, çok güzel oldu. Şimdi arka plan rengini gri yapalım. Bir daha uygula diyelim. Evet. Çok güzel oldu. Şimdi bunu şu hemen yukarıdan geri alalım. Evet, tamamdır. Şimdi arkadaşlar bu çerçevemin üç boyutlu olmasını istiyorum. O yüzden sağ taraftan üç D efekte geliyorum. Layered üç seçiyorum. Uygula diyorum. Evet. üç D efekti geldi. Ve tamama tıklıyorum. Şimdi şunu biraz küçültelim. Minimalist bir kafamız oluşsun. Yani çok büyük olmasına gerek yok. Tamam, çok güzel oldu. Şimdi bunların hepsini seçip hepsini aynı şekilde taşıyorum yukarıya, köşeye. Tamamdır. Buraya taşımamızın sebebi ise arkadaşlar şu. Bu sayfayı kaydettiğimde sayfanın tamamı kaydolacak. Ama ben sadece bu pop-up'ın kayıt olmasını istiyorum. Bu yüzden bu pop-up'ın koordinatlarını öğrenmem gerekiyor. Koordinatlarını öğrenip o şekilde kaydetmem gerekiyor. O yüzden şu sağ taraftaki küçük noktaya geliyorum, tıklıyorum ve sağ alttan koordinatları görüyoruz. yüz kırk ikiye iki yüz on iki. Bunu hemen not alıyorum çünkü bana lazım olacak. yüz kırk ikiye iki yüz on iki. Tamamdır. Notumu aldım. Şimdi boş bir yere tıklıyorum. Page Properties yapıyorum. Buradan Appearance ve bu alta koordinatları giriyorum arkadaşlar. Koordinatları not almıştım zaten. yüz kırk ikiye iki yüz on iki idi. Uygula diyorum. Evet, tamamdır. Güzel. Şimdi tamam'a tıklıyorum. Şimdi bu yaptığımız arkadaşlar kaydedelim. Çerçeve, çerçeveyi de oluşturduk zaten etrafında. Sadece pop-up'ımız kayıt olacak. Eğer bir yerde hata yapmadıysak file'e geliyorum. Save yapıyorum. Evet, şimdi burada bu pop-up'ın bir isminin olması gerekiyor. İsim istiyor. Bu valve'i temsil etmesi için oluşturduğum bir pop-up. O yüzden ismini valve yazacağım ama gözükmemesi için de başına ünlem koyup o şekilde valve yazıyorum. Evet, projemiz doğru. Oka tıklıyorum. Evet. Tamamdır. Şimdi kayıt olmuş olması lazım. Ana sayfamıza geçelim. Evet, tamamdır. Ana sayfamıza geldik. Vanamızın üstüne gelip çift tıklıyorum. Buradan sağ taraftan touch'ı seçiyorum. Down. Insert Function. Buradan S win ne seçmem gerekiyor. Evet, S win'i seçiyorum. OK tıklıyorum. Evet, şimdi arkadaşlar burada yazmaya başlayacağım. Aslında yazdığım pop-up'ı tanımlamaya başlayacağım buraya. Yani bununla ilişkisi olduğunu belli etmem gerekiyor. İlke yazdığımız pop-up'ın ismini ekliyorum. Valve, çift tırnak içinde valve yazdım. Buraya koordinatları girmem gerekiyor. yüz kırk ikiye yüz on iki idi. Sonra arkadaşlar burada mod kısmına bir artı sekiz artı beş yüz on iki yazıyorum. Bu sayfanın nasıl olması gerektiğini tanımlayan rakamlar. Ve <clears throat> valve altı Evet arkadaşlar, yazmam gerekenleri yazdım. Uygula diyorum. Şimdi yukarıdan Access'e geliyoruz. <clears throat> Buradan Tooltip'e geliyorum. Bu tooltip valve'imizin üstüne mouse imgecimizle geldiğimizde tıklamadan önce bu valve'in ne valve'i olduğunu gösterecek bir ön yazının çıkacağı yer oluyor. Tooltip'e ise soğutma vanası olduğu için soğutma vanası yazıyorum. Uygula diyorum. Sonra tamam diyorum. Şimdi file'e geliyorum arkadaşlar. Hata olup olmadığına bakmak için ilk önce compile yapıyorum. Bir yerde hata yapmış mıyım bir kontrol edelim. Evet, güzel. Hata yok. O yüzden şimdi run yapıyorum. <clears throat> Evet, açılması biraz uzun sürdü. Evet arkadaşlar, şimdi programımızı çalıştırdık. Valve'in üstüne geldiğimde Evet, soğutma vanası yazısı çıkıyor. Bunu gördük. Bu tooltip'ti. Bunun gözükmesini istemiştik ve bunu yaptığımızı gördük. Hatasız bir şekilde çalışıyor. Şimdi üstüne tıklıyorum. Evet. <clears throat> Yaptığımız pop-up menüsü geldi. <clears throat> Ona tıklıyorum yeşil. Off'a tıklıyorum kırmızı. Ona tıklıyorum yeşil. Off'a tıklıyorum kırmızı. Çarpıya bastığımda da pop-up kapandı. <clears throat> Gördüğünüz üzere hatalarımız yok. Her şeyi hallettik. Evet. Çalıştırmamızı kapatalım. Şimdi ise arkadaşlar bir dosya oluşturalım. Bu dosya bizim ne işimize yarayacak? Şu şekilde anlatayım. Mesela bu valve'imizi açıp kapattığımızda hangi saatte, hangi tarihte açtığımızı sürekli kaydedecek ve bize mesaj olarak verecek bir dosya oluşturacağız. Bunun için Citect Explorer'a geliyorum. Soldan sisteme geliyorum. Buradan Devices'e geliyorum. Arkada bir pencere oluştu. Burada name ismini yapıyorum. <clears throat> Formatta date. Tarihin kaç dijitte yazılmasını istiyoruz? on dijit yeterli. O yüzden on yapıyorum. Parantezi kapat. Ve zamanı bilgisi kaç dijitte verilsin? Bunu tanımlamam gerekiyor. Zaman ise beş dijitte verilsin. Kapat. Şimdi ise valve açıldı, valve kapandı gibi bir mesaj yazacak bize gelen dosyada. Bu dosyadaki mesajın ise dijitini belirlemem gerekiyor. Mesajın dijitini ise otuz iki belirliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi file name köşeli parantez köşeli parantez kapatalım. İki nokta üst üste ters slash yapıyorum. Type tipi ise eski dev olacak. S iki dev no files eksi bir ve ekliyorum. Evet, gördüğünüz üzere eklendi. Şimdi bu yaptıklarımızı bir compile edelim. Hata var mı yok mu bir görelim. Evet, çok güzel. Hata yok. Hatasız. Şimdi o zaman programımıza geri gelelim.
Programımızı bir save alalım. Yaptıklarımızı kaydedelim. Şimdi arkadaşlar bu yaptığımız mesajı vanamıza tanımlayacağız. Vanamıza çift tıklıyoruz. Evet, bir e, sekme açılıyor. Bir menü açılıyor. Yukarıdan Access tıklıyorum. Buradan Command Log'u seçiyorum. Evet. Uygula diyorum. Input'a geliyorum. Mesaja soğutma vanası açıldı yazıyorum. Mesaj dosyada soğutma vanası açıldı olarak gözükecek. Hatırlarsınız ki Valve'i hem mouse'la hem de klavyeden bir tuşla e, kullanabiliyordum. O yüzden klavyedeki tuşla da kullanıldığında bir mesajın gelmesi için oraya da aynı mesajı yazıyorum. Soğutma vanası açıldı. Evet. Orayı da hallettim. Şimdi arkadaşlar uygula yapıyorum. Tamam'a tıklıyorum. Şimdi bu yaptıklarımızda hata var mı bir kontrol edelim yine. Evet, çok güzel, hata yok. Save alalım. Tamam, çok güzel, save aldık. Şimdi ise run yapalım arkadaşlar. Evet, çalışma penceremiz açıldı. Henüz program kendine gelmedi. Evet, program geldi. Tamamdır. On'a tıklıyorum, açıyorum. Off'a tıklıyorum, kapatıyorum. On'a tıklıyorum, açıyorum. Off'a tıklıyorum, kapatıyorum. Saati görüyoruz. Çift sıfır kırk yedi. On, off yapıyorum. Aynı şekilde klavyeden de on, off yapıyorum. Klavye tuşuyla. Evet. Evet arkadaşlar. Programımızı çalıştırıp valve'e aç kapı yaptığımızda klavyeyle ya da mouse'la ya da pop-up üzerinden aç kapı yaptığımızda bu bilgiler bir mesaj olarak kayıt ediliyor. Bu kaydı bilgisayarımızdan C'ye girip program data'ya girip program data'dan Citect'i bulup oradan data ve com alttan tire log adında bir mesaj halinde oluyor. Bir not defteri halinde. Onu tıklayaraktan saati, tarihi ve yazdığımız mesajı, yani soğutma vanası açıldı mesajını görebilirsiniz. Bu videodaki yapacaklarımız bu kadar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kolay gelsin.